Herkese merhaba dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Süper Lig'de oynadığı dönemlerde en çok gol atan beş futbolcu konuşacağız. Videoda herhangi bir sıralama yok. Futbolculara karışık derledik. Şimdi videomuza geçelim. Listemizin birinci sırasında Alex de Souza geliyor. Alex, Türkiye'de sadece Fenerbahçe'de oynamış, Fenerbahçe tarihine damga vurmuş ve Süper Lig'de toplam yüz otuz altı gol atmış bir oyuncudur. Ayrıca Alex, Süper Lig'de iki kez gol kralı olan tek yabancı futbolcu unvanına sahiptir. Gol kralı olduğu sezonlar ise birincisi iki bin altı iki bin yedi sezonu, ikincisi ise Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu sezon iki bin on iki bin on bir sezonudur. Listemizin ikinci sırasında Wesley Sneijder geliyor. Sneijder oynadığı takımlarda jeneriklik gollere imza atan, taraftarların gönüllerinde taht kuran, kariyeriyle göz kamaştıran bir oyuncudur. Sneijder iki bin on iki iki bin on üç sezonunun devre arasında Inter'den Galatasaray'a transfer olmuş ve iyi ki transfer olmuş dediğimiz bir futbolcudur. Süper Lig'de oynadığı maçlarda toplam otuz beş gol atmış ve attığı golleri akıllara kazımıştır. Listemizin üçüncü sırasında Diagne geliyor. Diagne, Kasımpaşa'da oynadığı oyunla Galatasaray'ın transfer listesine girmiş ve kısa sürede Galatasaray'a transfer olmuştur. Galatasaray'da oynadığı sezonda otuz golle gol kralı olmuş ve Süper Lig'de toplam kırk iki gol atmıştır. Listemizin dördüncü sırasında birçok Anadolu takımında oynamış Samuel Eto'o geliyor. Eto'o, Antalyaspor forması giydiği sezon kırk dört gol atmıştır. Konyaspor forması giydiği sezon ise altı gol atmıştır ve Süper Lig'de aldığı süre boyunca toplam elli gol atmıştır. Bu arada kanala abone olup videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Şimdi tekrar videoya dönelim. Listemizin beşinci sırasına gelecek olursak bu sıramızda Gomis yer alıyor. Gomis Türkiye'de sadece Galatasaray'da forma giymiş ve taraftarların unutamayacağı bir futbol izletmiştir. Galatasaray'da oynadığı sürece toplam yirmi dokuz gol atmıştır ve son olarak Galatasaray formasını bir sezon terleterek başka takıma transfer olmuştur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de yorumlarda aklınızdaki futbolcuları belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.